Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes Bugün arkadaşlar yepyeni videoda karşı karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, Dude Theft, Dude Theft Wars oyunundan kaldığımız yerden devam edeceğim. İnşallah doğru söylemişimdir. E, görevlere devam edeceğiz. Siz de kanala abone olup like atarak bana destek olmuş olabilirsiniz. Hatta olmuş olursunuz, ne olabilirsiniz. Evet, oyunumuz başladı. Şimdi arabamız duruyor. Şimdi bizim ekibin yanına gideceğiz. Şuradan gidelim. Hadi bakalım. Ee, en son bölümde arkadaşlar ne yapmıştık? En son bölümde yarış yapmıştık. Evet, ekibin yanına geldik. Ee, neyse bu kez. Üç tane arkadaşlar şey bulmamızı istiyor. Kaset. Şimdi bir tanesi arkadaşlar şurada. Burada değil. Şu herhalde aynen. Şurada olması gerekiyordu. Şimdi gidelim, gidip gelelim. Ben oraya kadar gidip gelelim arkadaşlar. Kesiyorum. Evet arkadaşlar, neredeyse geldik. İleride şu an arkadaşlar. Ee, bir tane kaset burada, bir tanesi e, ismi neydi onun? Polis istasyonunda, bir tanesi de arkadaşlar ofiste. Bu adamların ofisinde. Şimdi bir tanesi burada. Hemen göstereyim onu. La oğlum çarpıp durma la. Gördüğünüz gibi bir tanesi burada. Kaset değil mi de kasetin parçaları. Kaset ne ya? Hani var ya böyle telsiz telsiz, pardon. Yanlış söylemiş. Ee, hadi bakalım diğer nerede? Diğer yeri bulalım. Ee, diğer yer ee, diğer yer buralarda bir yerlerde. Bir dakika durun bakayım. Ofis neredeydi? Burada. Ofis bu. Aynen. O telefondan mesaj geldi.
Sipariş kısımda. Ha, tamam. Şu an iyidir. Şimdi ofise de gidelim. Oğlum. Neyse o gitsin daha. Yeni bir araba alacağım. Bu ne lan? Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Ben bir tane araba bulup geleyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi araba bulmadan geldim ama yer zaten burası. Ben buraya geldim direkt yürüyerek. Ee, size de o anları göstermedim çünkü araba bulamadım. Ee, giderek yürüyerek geldim. Hadi bakalım. Burası mı? Değil lan. Yanlış yere gelmişiz. Bir dakika dur. Şu arabayı alalım önce. Neresiydi? Şurası olabilir. Aynen burası herhalde. Bakayım. Yok, burası değil. Şurası aynen. Aynen bura bura. <coughs> Amına kodum çocuğu. Buraya arkadaşlar küfür ettiğim için pardon yani. Evet, bağımlı olmuşum ama. Evet. Telsizin bir parçasını daha bulduk. Ee, şimdi dersiniz telsiz ne işe yarıyor? Bu telsiz arkadaşlar. Lan şu sabah yapayım da bir. Ee, arkadaşımız annem bize ya. O telsiz sayesinde arkadaşımıza ulaşacağız. Diğer de polis istasyonunda. Bir dakika.
Ben hemen oraya gelip gideyim. Evet arkadaşlar, geldik polis istasyonuna. Aç, açalım kapıyı. Bir tanesi de burada. Evet, bu görevi direkt Game Set yapalım. Kaydettik. Şimdi polis arabası var mı? Aynen. Buna gidelim. Şimdi ee, bir tane daha görev alacağız. Hangi görev olduğunu hatırlamıyorum. Sese bakalım buna. Evet, geldik. üç bin lira topla diyor. Bende üç bin liranın hepsi var. Topladık. Şimdi game set yapalım. Bana batarya almamız istiyor. Hemen alıyoruz. Markete gideceğiz. Nerede market? Market buralarda bir yerlerde. Nerede olacak? Tövbe. Ben arkadaşlar şu polisten kurtulup geleyim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi nerede bu lanet şey? Bu herhalde. Bu değil. Bu da var ha, burası. Burada batarya var. Onu alacağız. Ve aldık. Paraları da alalım. Para aldıkça paramız artıyor çünkü. Evet, bununla gidelim. Yeni bir göreve. Bir dakika dur, şöyle gidelim. Şöyle. Ya tövbe tövbe, gidelim işte. Şöyle bir bana ver yine. Lan nereye gidiyorum? Tövbe tövbe.
Burası bizim yer. Bizimkiler nerede kaldı? Bizimkiler burada. Biz nereye gidiyoruz ya? Şimdi şu videoyu da burada bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Videoda arkadaşlar görevlerimizi yaptık. Ee, güzel video oldu. Ee, sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.